Efendim mutlu günler. Teknoloji ve Finans programıyla karşınızdayız. Sayın seyirciler, bugün özellikle veriye odaklanacağız ki artık e, verinin en önemli olduğu bir dönemde yaşıyoruz. Bilişim çağındayız. Hem finans dünyası hem reel sektör veriye dayalı strateji geliştiriyor. Bizim de odak noktamız bugün veri olacak ve veriye odaklanan fintechleri, startupları konuşacağız elbette stüdyo konuklarımızla birlikte. Bugün bize teknoloji ve finansta Bilgiyi Ticarileştirme Merkezi Direktörü İbrahim Elbaşı ve aynı zamanda bir fintech, Fanaliz kurucu ortağı Atakan Yücel eşlik ediyor. Öncelikle hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Gündemin en sıcak başlığı herhalde değil mi?
Evet, evet.
Teknoloji dediğimizde veriyi artık e, mutlaka ilk sıralarda görüyoruz. E, şimdi Bilgiyi Ticarileştirme Merkezi yenilikçi iş fikirlerine sahip startuplara ev sahipliği yapıyor.
Doğru.
E, hatta yeni bir merkeziniz de var. Peki burada birçok startup'ı görüyoruz. Bütün startup, startupların şu anda en güncel konu başlığı peki veri midir? Biraz böyle veriyi anlatabilir misiniz? Neresinde yer alıyor mesela veri fintechlerin ana gündem başlıkları arasında ilk sırada mı yer alıyor, ikinci sırada mı, üçüncü sırada mı?
Ya aslında veriyi biz hani genel olarak startupların ele aldığı, odaklandığı bir konu olarak özellikle büyük veriyi ele alabiliriz. E, elbette fintechlerin çok böyle e, can alıcı bir konusu gibi gözüküyor ama tabii diğer startuplar için artık bu veri dünyada olduğu gibi Türkiye'deki startuplar için de çok önemli bir e, argüman ve yöntem olarak artık ele alıyoruz. E, Fanaliz'de de anlatacaktır belki ama asıl mesele bu büyük verinin analizi, işte detaylı bir şekilde maden, madenin o maden diyoruz zaten biliyorsunuz. O madenin irdelenmesi ve bir etüt e, süreci söz konusu. Startuplar zaten artık bunları birer kaynak olarak, fakat yeni e, terminolojiyle artık entelektüel kaynaklar olarak, yani fiziki olmayan, e, elle tutulamayan kaynaklar olarak değerlendiriyoruz. Ama zaten bu veri gibi entelektüel sermaye diye bahsettiğim şeyler artık startupların zaten varlıkları. Normalde bunlar varlık olarak, aset olarak değerlendirilmiyordu. Artık bunlar birer varlık olarak değerlendiriliyor ve startupların büyümesinde, ölçeklenmesinde önemli bir pay sahibi oluyor. Tabii fintechler içerisinde de bu veriyle ilgili konular zaten e, çekirdekte yer alan bir konu olduğu için ve fintechler zaten bizim ekosistem için çok önemli bir, e, gerçekten atılım için önemli bir destek e, sağladıkları için biz de bir taraftan bu fintechleri çalışırken, fintechleri desteklerken bir taraftan onların ölçeklenmesiyle ilgili problemleri aşmasını, sürdürülebilir büyümesini ve hatta globalleşmesiyle ilgili çalışmaya özellikle özen gösteriyoruz. Çünkü fintechlerin diğer startup alanından bir farkı var. O da çok hızlı büyümesi ve çok hızlı karşılık bulması. Özellikle kullandıkları terminoloji ve metodoloji gerçekten sektörde ve reel pratikte karşılık buluyor ve hızlı bir şekilde büyümelerine imkan tanıyor. O yüzden fintech oranımız şu anda yüzde on beş yüzde yirmi seviyesinde. Bizim startuplar arasında üç yüz tane startup'ımız var. Onların arasında yüzde onluk bir seviyede. Onu hızlı bir şekilde arttırmak için de ayrı ayrı e, düşüncelerimiz ve programlarımız var. E, bu konuda stratejilerimizi de geliştiriyoruz açıkçası. Ama büyük veri dediğiniz gibi özellikle fintechler tarafında e, startupların çok ele aldığı ve bunların ayrıca e, birer tool ve enstrüman olarak kullandıkları bir alan olarak öne çıkıyor.
Şimdi özellikle açacağız. Hem de dışa açılımı da konuşacağız, Türk konuları da konuşacağız ama bir örnekle şimdi biraz daha irdeleyelim, derinine inelim.
Evet. Lütfen.
Şimdi veriyi özellikle siz veriyi işliyorsunuz Fanaliz'de ki önemli olan veriyi elde ettik, işte madeni bulduk ama bunu saniyeler içerisinde işleyebilmek ve değil mi karşı tarafa aktarabilmek gerekiyor.
Hı, evet. Kesin, kesinlikle.
Bu noktada ne yapıyor Fanaliz?
Biz, biz şirketlerin e, vadeli alışverişlerinde, satışlarındaki riski ölçüyoruz. Bunu nasıl sağlıyoruz? Büyük veri analiziyle sağlıyoruz. Şirketlerin elinde çeşitli veri kümeleri var. Bu veriler durduğu sürece aslında bir değer üretilmiyor. Bunun analiz edilmesi lazım ve sonuç çıkarılması lazım. Bunun pazarlama alanında örnekleri var, satış alanında örnekleri var. Bir de tabii ki finans alanında örnekleri var. Biz finans tarafında bulunan bir finansal teknoloji şirketiyiz. Biz ne yapıyoruz? Şirketlerin elindeki verilerle dış verileri birleştirerek belirttiğiniz şekilde saniyeler içerisinde bir kredi risk, alacak risk kararı üretiyoruz. Mesela bir şirket bir bireye veya şirkete mal satacak, hizmet verecek. Bunu vadeli olarak yapmak istiyor. Kişiye ne kadar limitle satış yapması lazım, hangi vadeyi uygulaması lazım? Biz bunu gelişmiş algoritmalarla büyük veriyi inceleyerek, analiz ederek sonucumuzu ortaya koyuyoruz.
Peki verileri biraz aktaralım ve veriler üzerinden gidelim. E, çünkü önemli bir pazar var.
Hı hı.
İşte Türkiye'de her bir dakikada üç yüz elli iki bin lira değerinde tüketici ve konut kredisi kullanımı söz konusu.
Evet. Hı hı.
Arkadaşlarımdan rica edeceğim hemen o verileri bir dakika içerisinde neler olduğunu bir özetleyelim.
Hı hı.
E, bu noktada bize Atakan Bey e, yorum getirecek ve aktaracaklar neler yaptıklarını. E, mesela karşılıksız çeke baktığımızda bir dakikada elli iki bin lira değerinde.
Evet.
E, kırk bin lira protesto senet söz konusu.
Hı hı. Kesin.
yüz otuz iki bin lira sigorta prim üretimini görüyoruz ve bir nokta yedi yetmiş dört milyon lirada çek ibrazı söz konusu. Yani çok büyük bir pazardan bahsediyoruz.
Evet. Evet, kesin.
Nasıl e, analiz ediliyor tüm bu veriler?
Ve bu noktada aslında ülkemizde son yıllarda bankacılık ve finans sektörü çok ciddi şekilde büyüdü. Bu kredi rakamlarına yansıdığı, mevduat rakamlarına yansıdığı hepimizin bildiği kavramlar. Ve bir dakikada bu kadar büyük bir hacim dolanıyor. Nasıl oluyor bunlar? Bankalar bu işleri önceden insan gücüyle yapıyorlardı. Bir veri söz konusu değildi. Türkiye'de verilerin düzgün toplanması ve bu analiz kabiliyetinin artması ve bankaların yaptığı yazılım yatırımlarıyla bu veriler saniye içerisinde değerlendirilebildi. Mesela bir bankaya bir S M S gönderdiği zaman saniye içerisinde size bir sonuç geliyor. Şu kadar T L'niz hazır. Biz bunu reel sektör için yapıyoruz Fanaliz olarak. Biz de verileri topluyoruz ve saniye içerisinde karşıdaki müşteriye ne kadar satmanız lazım, hangi vadede satmanız lazım veya satmamanız gerekiyor kararını tavsiye olarak veriyoruz. Aslında bu veriler de bu büyük veri analizleriyle, algoritmalarla ortaya çıkmış ekonomik gerçekler.
diyebiliriz.
Peki burada müşteri bilgilerini nasıl alıyorsunuz? Yani nasıl bir e, altyapı sistem söz konusu?
Müşteri bilgilerinde e, Türkiye'de e, Kredi Kayıt Bürosu e, bankaların ortaklığı kurulmuş bir kurum ve e, kanun gereği risk merkezi hüviyetine sahip ve verileri toplama kabiliyetine ve e, iznine sahip Türkiye'de. Bizim e, Kredi Kayıt Bürosu ile bir entegrasyonumuz var. E, Findex markası altında. Biz e, müşteri, e, birey veya şirket olsun izni dahilinde bu verileri, kişisel verilerin korunmasına uygun bir şekilde bir e, teknik olarak A P I diyebileceğimiz işlenebilir şekilde alıp bu verileri kullanabiliyoruz. Bizim bu anlamda Kredi Kayıt Bürosu ile bir iş ortaklığımız söz konusu.
Yani işin içerisinde hem Big Data var, hem açık bankacılık var, yapay zeka var,
Evet.
Tabii ki.
değil mi? Bütün bu teknolojinin hepsi kullanılıyor yani.
Ayrıca hedef kitlede de aslında yani sadece bir finansal kuruluşlardan bahsetmiyoruz. Aynı zamanda KOBİ'lerden de veya işte bizim zaten hayatımızın, ekonomimizin çoğunluğunu e, temas etti, eden kurumlar da söz konusu.
Tabii ki. Bizim, yani İbrahim Bey'in belirttiği gibi bizim ana odaklılığımız kurumsal şirketler, KOBİ'ler. Çünkü bankalar bu işi gördüğümüz üzere gayet güzel bir şekilde yapıyorlar. Biz bu taraf için çözüm sağlıyoruz. Açık bankacılık önemli bir konu. Aslında veri kaynaklarını geliştirecek. Yani hem birey hem şirket tek bir mobil uygulama platform üzerinden hesaplarını takip edebilmeyi sağladığımız zaman bu sefer şirketlerin nakit akışlarını da görmüş olacağız. Daha iyi finansal analizler yapacağız. Yani bu da son düzenlemelerle, Merkez Bankası düzenlemelerle çok hızlanacağını düşünüyoruz. Aslında iki yıllık süreçte bu alanlar daha da büyüyecek ve genişleyecek ülkemizde.
Yani bu çok özür diliyorum, risk tarafı, güvenlik tarafı, güven tarafı meselesi gerçekten hani bizim aslında çok da belki gözle görülmeyen bir maliyet doğuruyor.
Buyurun lütfen.
Operasyonel bir maliyet, süreç maliyeti doğuruyor. Yani Fanaliz bu sunduğu imkanlarla aslında bunun biraz daha ön plana çıkmasını, bu maliyetin ön plana çıkmasını ve bunların optimum bir şekilde değerlendirilmesi adına onları biraz daha belki kısarak, değil mi?
Evet.
Yani
Biz direkt yani buradaki sistemde kurduğumuz zaman, bir sistem kurduğumuz zaman doğrudan satışların artışı da yansıyor. Çünkü riskinizi daha iyi ölçüyorsunuz. Daha az e, maliyete katlanarak, operasyonel verimliliği artarak satış hacmi artışı oluyor. Bizim yaptığımız projelerde yüzde yirmi beşe varan satış hacmi ve yüzde altmışa varan operasyon verimlilik artışı müşterilerimizde yakaladık. Bu da doğrudan bir finansal fayda, fayda sağlıyor. Aslında biz projemizi yaptığımız zaman direkt ne kadar düzeyde bir geri dönüş olacağını ay olarak ölçebiliyoruz. Yatırımın geri dönüşünü direkt söyleyebiliyoruz müşterimize.
Yani burada hem kredi riski, hem skorlama, hem modelleme e, alt başlıklar, kategoriler olarak ön plana çıkıyor.
Kesinlikle. Evet.
Peki e, diyelim ki ben bir KOBİ'yim ve işbirliği yapacağız İbrahim Bey'le e, ve nasıl kullanıyorum sistemi? Fanalize giriyorum. İşte İbrahim Bey'in bütün detaylarını bana verebiliyor musunuz? Yani şu kadar kredi çekmiş, şu kadarını geri ödemiş, iş kimliği şöyle mi?
Evet. Evet.
Bunu mu verebiliyorsunuz karşı tarafa?
Ee, şu an şu anda e, Türkiye'de toplanan datalar belirttiğiniz şekilde nakdi bir şirket olarak düşünürsek nakdi, gayri nakdi kredi, factoring, leasing, bütün krediler. Birey olarak düşünürsek konut kredisi, kredi kartı ödemeleri gibi bütün verileri topluyoruz.
Bu verilerden yüzlerce değişkenler ortaya çıkıyor ve bu değişkenlerle biz denklemler, algoritmalar yazıyoruz. Aslında bizim veri kaynağımızda yüzlerce değişken oluyor. Biz buraya ne ekliyoruz? Eğer şirket kurumsal olarak kendi verilerini dahil edebiliyorsa biz bunları da algoritmalarımıza dahil edebiliyoruz. Mesela mevcut müşterinize daha iyi davranmak veya daha fazla risk alabilirsiniz. Yeni müşteride biraz daha tutucu davranabilirsiniz. Biz bunları algoritmalarda ayırt edip yazabiliyoruz sistemimizin içine.
Peki İbrahim Bey, şimdi mesela Fanaliz yenilikçi bir yatırım mıdır, akıllı bir yatırım mıdır? Sizin tarafınızda da şimdi baktığımızda B T M'nin önemli başlıklarından biri yenilikçi yatırım.
Tabii.
Nasıl değerlendiriyorsunuz ve nasıl aranızda bir işbirliği var? Sizdeki süreç nasıl işliyor?
E tabii şimdi startup veya yenilikçi girişim diye bahsettiğimiz, özellikle Sayın Bakanımızın Turkon çıkışıyla birlikte e, zaten strateji belgelerinde de tescillendi artık. Bir Turkon beklentimiz var. Popülasyonun, yani demografinin böyle bir beklentisi var. Biz de zaten bunun için kurulduk. E, bu özellikle inovasyon bazlı dediğimiz zaman tabii hemen ön plana teknoloji çıkıyor. Fakat e, aslında biraz daha içine girdiğiniz zaman çok bariz bir teknolojiden ziyade, bariz bir teknoloji ürün, teknolojik üründen ziyade daha çok inovatif modeller ön plana çıkıyor. İnovatif süreçler geliştirdiklerini veya inovatif organizasyonlar geliştirdiklerini görüyoruz bu özellikle startupların. O yüzden biz de diyoruz ki mesela gerçekten bizim hayatımızı etki edecek e, inovatif işler zaten startupların hüviyetinde bir durum. Yani startuplar biz yenilikçi iş fikirleri desek de aslında ülkemizdeki girişimcilik terimini biraz daha bu tarafa çevrilmesini ve aslında girişimcilerin zaten sadece risk almakla veya kar amacı güderek bir çember içerisinde bir terimden bahsetmek yerine yaratıcılığın, yenilikçiliğin, teknolojinin içine girdiği ve yeni nesil bazı konuların, yani yeni nesil şeylerin, gençlerin, yalın modellerin, yalın girişimlerin için içine dahil olduğu bir komple bir konseptten bahsediyoruz. Biz de artık hani bununla ilgili çalışarak özellikle fintechler odağında da aslında bazı şeyler yapıyoruz ama bizim odaklandığımız daha çok böyle bir sektör ayrımı yok biliyorsunuz. İstanbul Ticaret Odası olduğumuz için üç yüz, dört yüz otuz binden fazla üyemiz var. Aslında bu da bizim için bir büyük veri. Yani biz de aslında büyük veri işleyen bir sosyal girişimcilik platformuyuz vakıf olarak. Ve biz İstanbul Ticaret Odası'ndaki üyelerimizin dönüşümüyle daha çok ilgileniyoruz. Ve tabii ki onların yaptıkları geleneksel yatırımları, geleneksel ekonomi temsilcileri olarak yaptıkları yatırımları daha akıllı yatırımlara dönüştürmek suretiyle bunu, onları daha sürdürülebilir, daha rekabetçi olmalarını sağlıyoruz. Peki bunu nasıl yapabiliriz diye düşündüğünüz zaman hani dijital dönüşüm diye başlayan, başlayan ekipmanlarla ilgili, insan kaynaklarla ilgili dönüşümü biz komple bir müktesebat olarak alıyoruz. Ve bu müktesebatın ismini startuplar olarak koyuyoruz. Çünkü startuplarda sadece ekipman, insan kaynağı yok. Aynı zamanda bununla gelen bir yöntem havuzu var. Aynı zamanda bununla gelen bir kültür var, bir hava var. Yeni nesil bir şeyler var yani. İşte bu yeni nesil şeyleri özümsemeniz için diyoruz ki startuplarla işbirliği yapmanız lazım. İlla yatırımcı olmayabilirsiniz. Satış yapabilirsiniz. Onların Ne demek istediklerini anlamak üzere müşterekler oluşturabilirsiniz, bir araya gelebilirsiniz. Yeter ki bu yönelimi, bu motivasyonu gerçekleştirin. Biz de diyoruz ki hani B T M tarafında bunun için bir müşterek bir zemin kurduk zaten. Bu sinerjiyi kurgulamak için. Ve bu sinerjinin tam adı startuplar. Eşittir dönüşüm, eşittir akıllı yatırım, eşittir zaten bölgesel ve ülkesel, ülke anlamında küresel tarafta rekabetçi bir konuma gelebilmek. Çünkü inanıyoruz ki Fanaliz gibi arkadaşlarımızın, startuplarımızın e, gerçekleştirmek istedikleri veya ortaya koydukları büyüme potansiyelleriyle birlikte bizim bizim bütün dertlerimize deva olacak, yani ekonomik problemlerimize veya buradaki türbülansı, belirsizlikleri ortadan kaldıracak, bizi çok daha üst seviyelere getirebilecek arkadaşlar olduklarına inanıyoruz. Ve ülke olarak peşlerinden gideceğimizi düşünüyoruz. Sadece onların ortaya koydukları iş modelleriyle. İşte akıllı yatırım demek aslında sadece belli bir sürede belli bir meblağı alabilmek değil, aslında bir bakıma bu diğer parametreleri de içeren, aslında bölgesel ve ülkesel kalkınmayı da içine alan topyekun bir kalkınma hedefi.
Peki hemen çok merak edilen kısma da gelmek isterim.
Buyurun.
Unicorn kısmına gelmek isterim.
Evet.
Yani Türkon'dan da bahsediyoruz. iki bin yirmi üç stratejisinde on Türkon'dan bahsediliyor.
Evet.
Yani bir milyar doların üzerinde değere sahip Türk şirketlerinden bahsediyoruz. Türk işte girişimcilerinden, startuplarından bahsediyoruz.
Startuplardan
Şöyle iki bin yirminin Ocak ayına bakacak olursak mesela hani biraz da e, rakam da paylaşalım. Ocak ayında yüz kırk iki e, fintech anlaşması, yani exit'ten söz ediyoruz ki yatırımlar ve e, iki bin yirmi aynı zamanda değil mi bir çıkış, yani yükselme yılı olarak da ilan edilmişti.
ve yatırımlar.
Bu rakamlardan da yola çıkarsak e, hedef yakın mıdır?
Evet.
Yani buna e, ulaşılabilir mi? iki yıl gibi bir süre var değil mi? iki üç yıllık bir süreçten bahsediyoruz.
Evet, yani bizim bu hedefimiz zaten Sayın Bakanımız Mustafa Varank'ın özellikle e, strateji belgesiyle bakanlığımızın ortaya koyduğu on Turkon hedefinin B T M olarak zaten bir tanesini biz karşılamayı geçen bakanımız geldi, onu da arz ettik. Ee, Bizim zaten bu hedefi koymamız hani bizim beklenti yukarı çekmemizle ilgili bir konu değil. Zaten böyle bir yönelim söz konusu, böyle bir e, gelişim söz konusu. Bu gelişim neden olmasın? Yani bu şekilde bir e, hedef bizim için çok üst bir hedef değil açıkçası. Ve biz bunu işliyoruz. E, Fanaliz gibi startuplarımıza biz bu konuda artık inandık. Sadece e, nicelikli olarak hani girişimci sayımız artsın, startuplarımız artsın diyerek değil. Aynı zamanda onların nitelikli anlamda yatırımlara kavuşturarak, satışlar yapmasını sağlayarak ve e, global tarafta da karşılık bulmasını sağlayarak bunları destekliyoruz. Dolayısıyla iki bin yirmi üç hedefi için on Turkon hedefi belki de bizim için çok makul bir hedef olarak öne çıkıyor. Ve biz zaten bir tanesini belki de bilmiyorum Fanaliz Atakan Bey ne der bilmiyorum ama belki Fanaliz yanımızda oturan bir aday belki önümüzdeki zamanların işte bakanımızın iki bin yirmi üçte bize anlatacağı on Turkon hedefinden bir tanesi olacaktır diye düşünüyorum.
Umarım olur.
Dinleyelim mi hedeflerinizi?
Yani tabii ki unicorn dediğimiz şey, yani bizim sektörden kredi skorlama alanında unicornlar var. Amerika'da var, çeşitli farklı iş modelleri var. Tabii ki bunlar mümkün. Sayın Bakanımız da B T M etkinliğine gelmişti. Orada da pitch yaptık, sunum yapma imkanımız da oldu.
Oradaki noktada bizim tabii ki Türkiye'nin dışına çıkmamız lazım. Unicorn olmak için ülkemizin dışına çıkarsak ve farklı ülkelerde de kredi skorlama yapabilirsek eğer unicorn olabiliriz. Bununla ilgili olarak da özellikle MENA bölgesini hedefliyoruz. O, o tarafta görüşmelerimiz var, Bahreyn odaklı olmak üzere. Burada da ne kadar fazla bu kredi skorlamayı farklı ülkeler, farklı bireyler için yapabilirsek büyüme imkanı mevcut. Neden olmasın? Bizim hedeflerimiz tabii ki ülkemizde belli bir seviyeye ulaşıp sonra yurt dışı alanlarında genişlemek olarak söylüyoruz. Büyüyen bir alan, fintech'in daha da gelişeceğini düşünüyoruz. Kamusal anlamda da çok ciddi destekleri olacak kanaatindeyim zaten. Onların da açık bankacılıkla birlikte görmekteyiz.
Evet.
Çok daha iyi exitler olacaktır. Yani sizinle aynı kanaatim, iki bin yirminin çok daha iyi olacağını düşünüyorum bir önceki yıldan.
Ve zaten Ocak ayından gelen bu anlaşmalar, sadece Ocak ayı için verdiğiniz rakamlar gerçekten umut vaat edici. Özellikle fintechler odağında. Yani bizim mesela iki sene önce düşündüğümüz bir model vardı. Bu ülkeden bir Turcorn, unicorn çıkarsa hangi sektörden veya alandan olur diye. O da servis yazılımları daha öne çıkıyordu. Fakat fintechler öyle bir potansiyel arz ediyor ki özellikle Türkiye'de de bu ekosistemin büyümesiyle birlikte fintechlerin daha belirgin olmasıyla birlikte bir anda fintechlerden unicorn hedefimiz çok makul karşılanmaya başladı. O yüzden inşallah tabii o karşılık bulacak diye düşünüyoruz.
Geçen yıl yüz milyon doların üzerinde exitler oldu ülkemizde.
Tabii.
Ki bunu çarpı onla yaptığımız zaman zaten unicorn'a ulaşacağız.
Evet.
Çok yakın olduğunu düşünüyoruz biz de.
Peki tam anlamıyla burada büyümenin asıl anahtarı küreselleşme midir? Yani sadece burada işte bir, e, bir fintech ya da startup bir, bir projeye odaklandığında küresel mi düşünmesi gerekiyor?
Hı.
Sadece işte bir KOBİ'ye ya da bir sektöre e, proje sunmaktansa büyük mü oynaması gerekiyor?
Hı hı.
Nedir burada anahtar kelime?
Fintech ile ilgili Atakan Bey söylesin ama ben şunu söyleyeyim. Bize göre bunların hepsi bir formül. Yani illa globalleşmesi gerekiyor diye bir kaide yok. Böyle bir yasa yok. Fakat bu bir startup, belli bir alanda faaliyet gösteren bir startup, belli ürünleri, belli yalın ürünleri ortaya çıkartan bir startup bu formülü de beraberinde getiriyor. Yani bu formül globalde büyümesini gerektiriyorsa bu, bunu uyguluyor. Ama bu lokalde ise bu da farklı oluyor. Mesela bazı e, aslında bizim e, Turcorn'a, Unicorn'a yaklaşan çok yakın e, startuplarımız var ülkede. Fakat henüz tescillenmedi, henüz tam bir çıkış yapmadığı için e, tescillenmedi. Onlar mesela lokal iş yapan e, startuplar aslında. Fakat globalde mesela fintech'te bu durum biraz daha farklı olabilir. Yani fintech'te global belki büyümek onların unicorn olması için önemli bir parametre olabilir. Ama diğer tarafta bu bizim bahsettiğimiz girişimlerde bu lokal olması bir parametredir. O yüzden mesela fintech tarafını sizden alalım belki.
Yani kesinlikle hemfikirim. Aslında fintech'te alt başlık olarak birçok başlıkları var. Ödeme sistemi şirketleri var. Bizim gibi kredi skorlama şirketleri var. Tabii ki burada uluslararası olma ihtimali söz konusu. Eğer siz bir ödeme sistemi şirketisiniz ve Türkiye'yi hedefliyorsanız, izniniz de buradaysa tabii lokalde de bir unicorn veya Turcorn olabilirsiniz. Ama kredi skorlama bizim bulunduğumuz alan global bir konu.
Yani Çin'de de kişi skorlanıyor, Amerika'da da skorlanıyor, İngiltere'de de.
Evet.
Global bir konu olduğu için bizim başka ülkelerde de hizmet vermemiz mümkün. O sebeple biz biraz daha uluslararası bakıyoruz. Konuya da bağlı İbrahim Bey'in belirttiği şekilde.
Yani mesela oyun, düşünsenize mobil oyun yapıyorsunuz. Zaten doğuştan bir global bir pazara e, hitap ediyorsunuz. Bunu bir uygulama pazarına koyuyorsunuz. Zaten bu global olması gerekiyor. Yani bunun gibi durumlar bir formül. Biz ona şey diyoruz. Stratejik formülasyon. Yani startuplar bir kurgu yapıyorlar. İş modellerinin gerekliliği olarak bir formül öne sürüyorlar. Bu formül içerisinde bir sürü e, engeli nasıl aşacağına dair başka alt formüller de var. Böyle makro <laughs> formüller de söz konusu. Ama global doğması ile ilgili zaten bizim yönetim biliminde de ayrı bir başlık var bununla ilgili. Ayrı metodolojiler ele alınıyor. Biz de mesela finansal alanda da aynı şey geçerliymiş. Yani fintech, fintech illaki globalde büyümesi gerekiyor diye bir kaydı yok ama fintech'in şu kolu, şu kulvarı globalde büyümesi gerekiyor. Çünkü globaldeki pazarla birlikte bu değerlemeye kavuşabiliyor gibi bir sonuca varıyoruz.
Evet. Süremizin sonuna geldik bu arada. <laughs> Atakan Bey, İbrahim Bey çok teşekkür ediyoruz
Teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
aktardıklarınız için.
Çok teşekkür ederiz biz de.
E, Teknoloji ve Finans'ta biz ayrılan sürenin sonuna geldik efendim. Şimdi programa bir nokta koyma zamanı. Haftaya yine farklı bir konuyla ve konuklarımızla birlikte yeniden karşınızda olacağız. Görüşünceye dek hoşçakalın.